Gri Dosya kanalından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Psikolojik harekat dedik ve psikolojik harekat konusunda değerli komutanımız Emekli Albay Orkun Özeller'le konuşuyoruz. Komutanım tekrar hoş geldiniz kanalımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, e, ilk videolarımızda psikolojik harekatla ilgili e, bazı açıklamalar, aldığınız eğitimler, bunlarla alakalı hem sizi tanıdığımız bir video çekmiştik. Şimdi birazcık psikolojik harekatın içerisine girelim istedik. E, tabii biz bunu askeri çerçevede e, değerlendireceğiz. E, sivil kısmı ayrı, ayrı. Biz de askeri e, çerçeve sınırları içerisinde değerlendireceğiz. Psikolojik harekat, e, hani savaşın bir sürü aşamaları vardır. Bu illa savaş olmak zorunda da değildir. E, ne kadar önemlidir? Hani bir ordu için psikolojik harekat çalışmaları ne kadar önemlidir? E, ya da ne kadar önemli değildir?
Ee, öncelikle belki son söylenecek bir sözü ben ilk olarak e, söyleyeyim.
Tabii.
E, bir bölgeyi ele geçirmek için e, bazen zayiatlar veriyoruz. Bu e, zayiatlarımızı farz edin bir tepeyi ele geçirmek için on askerimiz şehit oldu. Bunun yerine hiç şehit olmadan o tepeyi ele geçirebilir miyiz? Evet, geçirebiliriz. İşte psikolojik harekat e, bu derece katkı sağlayan önemli bir unsurdur. Yani bizim kendi unsurlarımızın canların gitmesine engel olacak e, çok önemli, etkili bir unsurdur. E, psikolojik harekatı tarih boyunca e, zaten ilk çıkışı e, harp, savaş alanlarından e, kaynaklı e, çıkmış. E, bunu da e, en eski belki Sun Tzu'nun e, söylemleri ifade ettiği ki Sun Tzu'yu da Sun Tzu yapan e, bizler olmuşuz, Türkler olmuştur. E, Türklere karşı savaşları kazanabilmek e, için geliştirdikleri yöntemler. İşte nedir? Karşı e, yani Türklerin e, arasında bir e, kargaşa yaratmak. E, Türklerin hakanını e, halkın önünde e, gözünde kötü düşürücü söylemlerde bulunmak. E, bu e, faaliyetler ile ne yapıyorsunuz? Düşmandaki siz e, moral, e, lidere e, güven e, inanma, davaya inanma hususlarını ve iç çatışmayı ortaya çıkartarak e, zayıflatıyorsunuz. Ve bu şekilde e, bu düşünceler daha günümüze kadar devam etmiş ve devam etmekte olan e, uygulamalardır. E, psikolojik harekat e, harpte, muharebede neden önemlidir? Yine bir örnek vereyim. E, düşünün, boks maçına çıkacaksınız. E, güzelce idmanlısınız, her şeyiniz hazır. Rakibiniz de en az sizin kadar güçlü. E, siz o rakiple e, boks maçı yapmadan önce şunu istemez misiniz? Sizden önce birisi çıksın, onunla güzelce uzun uzun bir dövüş yapsın. E, bu e, boks maçı sonucunda iyice bir yorulsun, e, takati kalmasın, e, gücü e, zayıflasın.
Yorulsun, bitkin düşsün.
Ondan sonra ringe çıkın. E, ne olur? E, o maçı kazanma şansınız e, çok daha fazla olacaktır. E, bu maç esnasında alacağınız darbeler çok daha az ve hafif olacaktır. E, dolayısıyla ringe çıktığınız zaman rakibinizin enerjik, güç, kuvvetli olması e, arzu etmezsiniz. İşte biz psikolojik harekatla ne yapıyoruz? O e, rakibi, düşmanı güzelce bir e, bizden önce bir muharebeye sokmuş, bir e, dövüşe sokmuş gibi yıpratıyoruz.
Yorulmasını sağlıyor.
E, onların savaşma azmini e, ortadan kaldırıyoruz ve böylece e, sahaya indiğimiz zaman karşımızda çok daha güçsüz ve zayıf bir e, düşman ya da rakip e, bulma imkanı e, sağlanacak. O yüzden psikolojik harekat e, belki e, bir hava gibi çok fazla gözle gördüğünüz, e, baktığınız zaman göremiyorsunuz ama o rüzgarın şiddeti sizi alıyor bazen, fırlatıyor, atıyor. İşte psikolojik harekat da aynen böyle. Baktığınız zaman hava gibi herhangi bir şey göremiyorsunuz. Boşluk, ama öyle bir gücü var ki sizi alıp fırlatıverebiliyor. E, o yüzden psikolojik harekat mutlaka önemlidir. Özellikle muharebede e, hem düşmana yönelik hem kendi unsurlarınızın moral motivasyonu arttırmak açısından hem halkın size destek vermesi açısından çok önemli bir etkendir. Olmazsa e, olmazlarınızdan birisi olması gerekir diye ifade etmem gerekiyor. Ee,
Kıbrıs Barış Harekatı döneminde yapılanları, e, okumuştum da onlar da çok, e, değerli ve çok güzel, e, bir, e, yöntemdi. Uçaktan atılan notlar, e, Bayrak Radyo'nun hemen harekete geçilmesi, daha doğrusu açılması ve oradan çalınan müziklerle bile hem, e, bizim vatandaşların moralini yükseltip hem de karşı tarafın, e, moralmen, e, psikolojisinin bozulmasına sebep olacak şekilde yapılmış basit ama etkili çalışmalardı.
evet, katılıyorum. Ee, bununla ilgili e, bir örnekle kendi E, yaşadığım bir örneği vermek istiyorum.
Tabii.
iki bin on altı yılında malum Hendek operasyonları kapsamında Sur bölgesi, Diyarbakır Sur'da da e, çok ciddi e, anlamda e, operasyon devam etmekteydi. E, zor günlerdi o dönemde. E, sahadaki arkadaşlarımızı rahatlatabilmek adına e, ben psikolojik harekatın devreye girmesini e, çok arzu ediyordum. E, bu konuda da birazcık eğitimimiz olmasından dolayı e, tabii söylüyorum e, komutanlarımıza, büyüklerimize işte psikolojik harekat faaliyeti yapmamız lazım. İşte e, bu kapsamda e, ne yapılması gerekir diye sorduğu zaman dedim ki e, komutanım bir teröristlere teslim ol çağrısı yapalım dedim. Şimdi teslim ol çağrısı e, yapalım. Bunu kim yapacak? Hangi birim yapacak? E, tabii bizim e, silahlı kuvvetlerimizde böyle bir yapı olmadığı için e, daha sonra da bu konuya yine değineceğim. E, bunu icra edecek bir birim bulamadık. Yoktu. Ben de e, bu konuda bir inisiyatif alarak e, Diyarbakır Ulu Camii'nden teröristlere yönelik olarak bir teslim ol çağrısı yapmaya karar verdim. Bununla ilgili e, işte müftülükten gerekli izinlerimizi aldık. E, tabii olay çok hızlı gelişti. Hemen iki dakikada e, bir metin hazırladım. Tabii buradaki amacım e, teröristlerin bu teslim ol çağrısından sonra patır patır teslim olmalarını beklemiyorduk. E, belki teslim olan da gelir ama hiç kimsenin de teslim olmasına e, gerek yoktu. Bunu e, uygulayabilmemiz için. Neden? Çünkü ben e, o yapılacak anonsun sadece teröristlere yönelik değil, e, kendi unsurlarımıza, e, bölge halkına artı e, sur içerisinde sıkışmış kalmış ve teröristlerin e, bir kalkan gibi kullandığı sivil insanlara yönelik e, etki olması maksadıyla bunu yapılması gerektiğine inanıyordum.
Moral.
Bu amaçla hemen iki dakikada e, bir metin hazırladım. Bu e, metni e, Ulu Camii'den anons ettim. E, burada vurgulamak istediğim işte havanın soğuk olduğu, artık bu işin sonunun olmadığı, e, oradaki sivil insanlara zarar verilmemesi, Türk askeri e, artık e, bölgeyi tamamen kontrol altına almaya başladı, e, sonunda kaçacak yeriniz olmadığı, mutlaka e, teslim olmanızı aksi takdirde e, öleceğinizi ifade eden e, bir metin hazırladım.
E, bu, bu yayınlandı. E, cami anonsu e, şeklinde yaptım. Yaklaşık on dakika sonra da e, internetten başladı. Sonra ulusal kanallarda da işte e, bir komutan e, Ulu Cami'den e, teslim ol çağrısı yaptı diye e, ulusal kanallarda yayınlanmaya başladı. Şimdi bu e, baktığınız zaman ne oldu? Önce halkımızı e, teslim ol çağrısını kime yaparsınız? Sıkışmış e, teröriste yaparsınız. Sıkışmış düşmana yaparsınız. Demek ki bu artık e, düşmanınızın bir noktaya sıkıştığını e, ve hakimiyeti ele aldığınızı gösteren bir unsurdur. E, bu algıyı yarattığınız zaman e, kafalardaki soru işareti, acaba sur temizleyemeyecek miyiz? Acaba bu iş olmayacak mı? E, konusundaki e, o olumsuz e, düşünceleri e, halkın en azından kafasında e, atabiliyorsunuz. E, sur içerisinde sıkışmış olan teröristler e, ister istemez bundan etkilenirler. E, artık bu işin sonu gelmiyor. Her gün e, bazı arkadaşlarını e, kaybettiklerini görüyorlar ve bu şekilde yapılan anonsla da e, kendilerinin maneviyatlarının e, artık yavaş çözülmeye başladığını hissederler. E, o yüzden e, bu tür e, psikolojik harekata yönelik e, faaliyetler sahadaki e, personelin, savaşan personelin e, büyük bir destek unsurudur. E, onların hedefe gitmesinde e, önemli bir etken olur. Tıpkı dediğiniz gibi e, bildiri atılması gibi e, veyahut da e, çeşitli afişlerin yahut da bir televizyon, radyo yayınlarının yapılması gibi e, etkili olan e, faktörlerdir. E, mutlaka muharebe içerisinde olması gerekir. Sur deyince bir anımı daha anlatayım.
Tabii komutanım.
E, böyle bir yine bir organizasyon yaptık. Bir sabah e, Sur e, diye operasyonlar devam ediyorken bir uyanıldı. Sur'un üstü Türk bayraklarıyla dolmuş vaziyette. İrili ufaklı her yer Türk bayrağı doluydu. Ee, tabii insanlar şaşırdı. Bu da haberlere yansıdı bu konu. İşte e, Diyarbakır surlarında Türk bayrağı diye. E, bu olay da yine e, ulusal kanallara yansıdığı zaman e, hiç unutmam, Selahattin Demirtaş da e, o zaman televizyona çıkarak e, bundan duyduğu rahatsızlığı ifade etmiş ve e, şunu söylemişti. Ne yani e, işgal edilmiş toprakları geri mi fethettiniz de e, buralara bayrak asıyorsunuz diye bir ifade kullanmıştı. Hatta bazı arkadaşlarım, komutanlarım e, dedi ya Orkun dedi, ya biraz haklılık payı yok mu? Biz burayı işgal mi ettik yani Türk bayrağı asıyoruz. Böyle bir e, imaj şimdi doğmuş oldu. Yanlış mı yaptık e, şeklinde dedikleri zaman şunu ifade ettim. Dünyanın neresinde olursa olsun her kalede o ülkenin bayrağı dalgalanır.
Dolayısıyla Diyarbakır'ın surların üzerinde de eksik olan bir şey vardı.
Evet.
O da Türk bayrağıydı. E biz biraz fazla olarak da olsa bu Türk bayrağını e, yerine koyduk. Eksik olan bir şeyi tamamlamış olduk. E, konuyu bu şekilde değerlendirilmesi gerektiğini söylediğim zaman e, o zaman onlar da bana hak vermişlerdi. Tabi bu dediğim gibi algıdır. E, nasıl e, görüldüğü, ne taraftan görüldüğü ve e, kimi nasıl etkilediğinize bağlı olarak. Ve bu yüzden diyoruz psikolojik harekat e, mutlaka merkezi olmalıdır, kontrollü olmalıdır, e, farklı algılaşılmalara e, mahal vermemesi gerekir. E,
Evet, bir önceki videolarımızda da söylemiştiniz. Eee, en tepeden en alta kadar, eee, aynı amaca hizmet edecek şekilde, eee, planlanmalı, eee, diyerekten bireysel olarak yapılacak bir durum olmadığını, eee, bu sayede de psikolojik harekatın yani bir nevi, eee, kurşun sıkmadan, eee, daha etkili çalışmalar yürütebileceğiyle alakalı, eee, ne derece önemli olduğuyla alakalı fikir edinmiş olduk komutanım.
evet.
Eee, isterseniz bir başka konuyu da diğer videoda çekelim diyelim.
Tamam, olur.
O zaman çok teşekkür ediyorum. Bu örneklerle anlattığınız için ki bunlar hep sizin yaşanmışlıklarınızdı. Yaşanmış hikâyelerle birlikte, eee, anlattığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle diyorum.
Umarım yani hem ilgi çekici olsun hem de biraz daha anlaşılabilsin diye e, örnekleri vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Umarım dinleyicilerimiz için de fayda olur.
Bir de yaşanmış anı bunlar. Yani bunların, eee, böyle bir not düşmesi tarihe de ayrı güzel. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.